Sağ ol yavrum. Oy. Anam kahvede gelmiş kız.
Nasıl bir şey yapalım?
Nasıl yapalım? Nasıl yapalım bilemedim ki yavrum ben. Ben bir heyecanlandım da şimdi. Ne yapalım Efsun, nasıl yapalım?
Ay bilmiyorum ya. Boyasak mı acaba kız?
Ne diyorsun ya, boya mı süreceğiz? Ya ben bu yaşıma geldim, hiç boya neyin sürmedim. Boya diyorsun he? Yavrum sende kına var mı böyle?
Kına yok da koyu çikolata var. Bronz kahve var.
Koyu çikolat diyor. Nasıl oluyor Efsun?
Koyu kahverengi anne. Git katalog getir. Hayret. Bilo siz bunu yeni mi transfer ettiniz ya? Sedat'ın oradan ha? Havalara bak.
Efsun Hanım, siz nasıl model düşünüyorsunuz?
Bilo baby'si. Ben diyorum ki bana bir topuz yapalım. Böyle bir bakan bir daha baksın yani, anladın mı? Lady Gaga gibi yani ha? Yapsak mı öyle bir şey?
Lady Gaga kim kız?
Ay şarkıcı. Çok fashion bir şey böyle trend takipçi şeysi. Benim gibi işte.
<laughs> Aman yavrum kibar olsun da.
E anne, şeye ne diyorsun? Bu müştemilat meselesine.
Kız ne müştemilatı be? Benden uzak Allah'a yakın, istemiyorum ben müştemilat filan.
Annem yapma şöyle ya, kurban olayım ya. Böyle trip kasıyorsun hala ısıtıp ısıtıp. Tamam ne kadar pişman olduğumu biliyorsun işte. Gel yanıma yöreme bak, önemli bir zaman hem bu.
Ya Efsun kızım sen de müştemilata taktın şimdi. Ya bir dur şu geceyi bir atlatalım, alnımızın akıyla şuradan bir çıkalım da. Ondan sonra bakarsın müştemilat mı ne, konak mı ne? Tövbe.
Ay. Acaba Hülya Paçozu ne yaptı? İnşallah istakozları sıralar yani öyle masaya.
Efsun ben ne diyeceğim sana? Buradan çıkışta bir pastaneye neyin gidip şöyle bir tatlı tuzlu, ekşili bisküvit bisküvit kurabiye neyin mi alsaydık?
Anne saçmalama kurban olayım ya. Hizmetçiler var o kadar. Bu gece için böyle menü tertip edildi yani. Masada bir tarz, bir mutfak şeysi olacak.
Tabii doğru. Alışacağız. Alışacağız.
Topuzu iki kat mı yapsak acaba? Ay anne hiçbir şey beğenmiyorsun. Ayağıma kara sular indi yemin ederim.
Kız beğenmemekten mi be? Ev kirası gibi elbise fiyatı mı olurmuş o ne öyle? Yavrum bak gelincikte şu Halime'nin nişanına giderken konuşuyorlardı. Osman Bey neyin diye bir yer varmış. Orada toptan fiyatına veriyorlarmış. Gidelim oradan bir tane seçelim olsun bitsin. Babana da bir pantolonla gömlek ayarladık mı bitti gitti işte be.
Ay babama zaten alalım bir şey, öyle amele gibi dolaşıyor.
Tövbe yarabbim. Kız senin babanın mesleği amele.
Ay iyi de o mesleği kendisi icat etmiş gibi davranmasına gerek yok yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.